Aa. Selamun aleyküm. <laughs> Üç kişi bir de lan. Diewro'yla yepyeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir efendim. Şöyle haritaya güzel bir iş yapıyoruz. Bu M P'nin üstüne düştüm. Şöyle kardeşlerimizi hemen indirelim. Allah. Mermi boş yere gitti abi. İki tane silah vardır. Bak bunu kaldırmak için gelecekler arkadaşlar. Tabii ki de böyle bir şeye izin veremeyiz. Kardeşim bekleyin bir dur. Geldi. Aa. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Canım çok az. Bir tane daha geliyor. Abi şu şarjörleri bir tazeleyelim dur. Ortalık fena karışıyor. Lan bunu... Aa! Ne oldu? Bu onu baydı. Ben onu baydım. What? Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi içeri girmem lazım dur. Gir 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 gir. Burası çok güvensiz şu an. Bir hemen merdivende. Yukarıda. Oynayacağım. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an burası iyi. Burada problem yok. Geliyor alttan. Geldi. Selamünaleyküm. Tamam bitti. Bana mermilerim lazım. Acilem de. Ver lan ver lan ver lan. A K M'yi de aldım. Abi ne oldu biraz önce dışarıda? Ben adamı vurdum. Adam beni vuranı vurdu. Garip bir şey oldu. Ama çok güzel oldu. Bunu şuraya. Bunu at. Tamam. Güzel güzel güzel. Altta. Üstte de mi var? Nerede? Garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Ha buradaymış. Tamam. Altta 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 altta. Oo altta fena fight var. Dürbün şu an lazım diye o yüzden attım. Hah. Lan bakayım. Bir tane daha geliyor. Ya biri direkt altta ya. Geldi. E canı bir. Tamam bu da gitti. Abi ne oluyor? Hala adam geliyor. Ben mi yanlış duydum? Dışarıdan geliyordu sanki.
Ben yine içeriden devam arkadaşlar. Dışarı çıkmayalım. kırk saniye var. Ortayı korumam lazım bir şekilde. Vallahi şu an on numara gidiyoruz. Sıkıntı yok. Bu arada hemen aşağıdan birer like atıp abone olabilirsiniz efendim. Bana ücretsiz destek vermek istiyorsanız şimdiden teşekkürler. Dışarıdan geliyor. Ya dışarıda bir ses duyuyorum da anlamadım ne yapıyor. Ben mi yanlış duyuyorum? Allah Allah. Hayır, dışarıda aşağıdaymış. Bir dakika. Tamam, patlatacağım onu. Sakin ol dostum. Tamam, patladı arkadaşlar. Allah, atamadım. Bak kilimi çalıyordu. Tamam, o da gitti. Son bir kaldı efendim. Adam muhtemelen bizi vuramaz diye düşünüyorum. Hemen ortaya açıyorum. Vallahi çok güzel oldu ha. Hızlıca temizledik. Bak gene aynı yerden geliyor. Tamam, bu sefer patladı. Bak. Ya ama artık öl kardeşim. Heh. Tamam. Sonuncusu da buymuş arkadaşlar. Sabahtan beri şurada duyuyorum duyuyorum. Adam bulamadım. Pusmuş pusmuş geldi sonra. Şimdi M G P doksan çıktı arkadaşlar. İkisini de alıyorum. Yine bizim klasik değişik şeyler, hareketler. Ha, altta. Bot herhalde. İnşallah düz koşar ha. Hemen şöyle altı yüz altmış U C'nin fiyatına bakıyorum. Çünkü genelde Royal Pass altı yüz altmış U C falan oluyor arkadaşlar. altı yüz altmış U C iki yüz altmış altı lira. Şimdi P U B G Mobile'ın kendi sayfasına geldiğimiz zaman altı yüz altmış U C'nin üç yüz on T L olduğunu görüyoruz. Yani arada büyük bir fark var arkadaşlar. O yüzden alışverişlerimizi hesap nokta com nokta tr'den yapalım. Dediğim gibi hemen benim referans linkimle kaydolursanız bana da ücretsiz destek olursunuz. Yaptığınız alışverişlerde de yine bana destek oluyorsunuz. Bunun bilincinde olalım. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. iki dakikanızı ayırıp kaydolursanız çok mutlu olurum. O zaman videoya geçiyorum arkadaşlar. Sağdan sıkıyor. O bot galiba.
Aa bir dakika, burada ada adammış. Ne? Nasıl yani? A K M'yle sıkan kim? Ha tamam, o bot, tamam. Bot A F K adam vurmaya gelmiş. Aferin lan bot. Senin sayende bir şey oldu ha. Aa burada adam. Selamünaleyküm. Devam devam, sıkıntı yok. Bunu da üçe çekelim yine. P doksan mermisi çok harcadım ya. Ona üzüldüm şu an. Bir tane adam için değmezdi bu kadar mermi harcamayı. Ulan arabamı bulamadım. Neredesin araba? Aa, adam var. Beni duydu. Bu bot. Yalnız bölgede beş kişi var arkadaşlar, fark ettiyseniz. Gördüm seni, çatlasın. Ne yapıyorsun lan he? Diewro abi seni yakalar. <laughs> üç kişi kaldı. Tamam. bir versus dört atacağız burada. Güzel. Bayılırım. Çok güzel. Bir daha göster. Bu biraz tehlikeli ha. Bir anda vuracakmış gibi bir hal var. Çok da tehlikeli değilmiş canım. Aa. O ne? Altta. Bu da öldü. Lan iki takım yan yana geziyorlar ya. Hiçbiri de birbirinden haberdar değil. Ya da haberdarlar da. Aa gerçi doğru, çattaki buraya bakıyordu. Tamam tamam, biz araya geldik. Hepsini ayıkladık arkadaşlar. Biraz şanslıyız o zaman. yirmi iki kill oldu bu arada. Ne yapıyoruz? Şurada Venom at var. Ondan bir Venom çekelim bence direkt. Tamam. Aa çatta. Gördüm. Arkadaşlar bura kalabalık gibi. Bakın şimdi ne yapacağım. Bir dakika. Aa. Selamun aleyküm. <laughs> Üç kişi bir de lan. Selamun aleyküm. <laughs> Ah lan. Abi ne oluyor burada? Bir dakika gelecekler. Abi buggy'e binecek. Geldi. Selamünaleyküm.
Nerede o? Tamam. Abi ne oldu burada? Uf, yargı ki. Oğlum böyle bir şey olamaz. Impossible bu arada. Arkadaşlar şu Venom'un ne kadar işe yaradığını gördünüz değil mi? Valla bundan sonra onu bayağı kullanmayı düşünüyorum. Abi adamlar anlamadı bile var ya uçtuğumu. Çok iyiydi çok. Bayıldım. Şimdi efendim ne yapacağız? Valla o buggy'yi kaçırdık arkadaşlar ya. Ben lastiğini falan da almaya çalışmıştım da muhtemelen alamadık. Yapacak bir şey yok abi. Gezip gezip adam bulacağız. Ya şu bir tane daha bot vardı şurada. Onu alamadım ya, ona üzülüyorum. Hadi bakalım. yirmi dört kişi var. Bakalım kaç kill çekeceğiz. Bir dakika. Burayı açmışlar. Kaç kişi var? iki kişi. Aa, üç kişi. Beni sonradan saydı. Güzel. Evet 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 evet. Arkadaşlar adam burada. En az bir tane ses duydum. Bir tanesini gördüm. Biri üstte. Onu vurmam lazım. Yapma yapma yapma. Allah. Bir dakika, baygınımı çalabilir. Lütfen çalma kardeşim. Lütfen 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 lütfen. Bir rekoru kıracağız. Tamam. Bu tek miymiş? Galiba tek arkadaşlar. Oo, çok iyi çok iyi. Yalnız tek olması kötü oldu. Bak şimdi çok iyi mok iyi diyoruz da. Galiba tekti bu ya. Bakayım ne varmış. Groza var arkadaşlar. Neyse M G ile devam edeceğim. Yani P doksana bir mermi lazım da. Bakalım çok da mühim değil gibi. Aa, fişek atmışlar. Uhu, işte bu. Kill rekoru mu geliyor? otuz saniye var ama. İnşallah canlanma kartımızı kullanırız. Ölürsek yani. Kullanamazsak sıkıntı. Çatı boştur diye düşünüyorum. Baydılar onu. Onu çekmem lazım. Hayır hayır hayır. Çalma çalma çalma. Çalma çalma ne olur çalma. Kardeşim. Aldım. O da gitti. Hala adam var. Bombalar bombalar havada uçuşuyor. Tabi adamın nerede olduğunu da bilmek lazım. Sağdan sıkıyordu biri. Tamam, çatı boş arkadaşlar. Onu garantiledik.
Nasıl yapacağız? Valla biraz hızlı oynamak istiyorum kill rekoru için. Ama sanki bir tık geçti gibi arkadaşlar. Allah. Gördüm. O da baygın. O, o da baygın be. O ateş eden nerede ne diyor onu anlamadım. Tamam. Arkadaşlar oraya oynayacağım. Aa sis atmış. Ulan gelmiş ya adam. Bir dakika o arkadakileri kaldıracaklar. Yapma, ona izin veremem işte. Ya onu da salmak istemiyordum. Neyse ben aldım killere gideyim abi. Ne yapacaksın yeni kill alıp. Zaten almışız şurada iki tane. Arkadaşını tutacak kayada. Bak ikisi de sürünüyor. Ulan benzin bitti. Ne oluyor? Ulan o nasıl sprey? Soldan kurt geliyor arkadaşlar. Muhtemelen oradaki adam olabilir. Beni gördüyse buraya bir yaklaşmayı düşünecek. Valla M G güzel arkadaşlar şu an. M G sardı. Bırakmak istemiyorum ya. İnşallah pişman olmayız. Valla oraya bir kurtçuk gitti de. Nasıl bir oyun yaparız? Dur bakayım. Ya şu bug'in de muhtemelen benzini yok gibi. Aa varmış lan. Niye durdunuz o zaman burada? Adamlar da bir değişik ha. Ulan benzinin var madem niye duruyor? Buraya bir yere kurt gitmişti. Durmuş. Allah. Patlayacak. Patlayacak. Patlıyor. Patladı. Hadi bakayım. Bay bay. Ah be ponç. Ponçik seni. Seni ponçik seni. Yalnız kırk yedi kilo olabilir. P doksan'da bulduk. Abi çok iyi şu an. Bayılıyorum. Böyle maç olmaz olsun. Mükemmel. Bunları at. Tamam aldık mı tüm P doksan mermilerini? Şu an almış bulunmaktayız bence.
Devam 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 devam. Hadi bakayım. Arkadaşlar şu an kimsenin birbirini vurmaması lazım. Mükemmel olur var ya. kırk yedi kill alırsam rekorun rekoru olur. Ha gördüm. Ulan inşallah tektir bu ya. Yani tektir derken açıksa da, iki ise de açıkta olsun. Arkalanmayayım da. Selamünaleyküm Ares. Tek değil muhtemelen. Arkadaş kim bilir nerede. Arkalanmayayım abi. Başka bir şey istemiyorum. Bayıldı. Hayır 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 bitirme. Ne olur Allah rızası için ne olur kardeşim. Geldim. kırk yedi kill diyorum ya, anlamıyorsun beni. Nereden baydı onu? Benim o kill'i çekmem lazım. Yapma. Çekme be. Çekme işte ya. Ha burada. Lan biri yatıyor bak. Son anda duydum. Allah cezanı vermez senin. Pompalı. Pompalı yüzünden öldüm ya. Ulan Arabik. kırk kill ya. Aha. Gene kırk kill'e kaldım. Benim eski videomu hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar ne yaparsam ne yapayım ne edeyim kırk kill'de kalıyorum. Şu kırk kill'in üstüne bir çıkamadık. Hep kırk. Bu kaçıncı kırk kill ya? Vallahi artık bıkkınlık geldi ya. Vallahi videoyu hatta koyabilirim o sahneyi. Tamam. Yani bir şeyler oluyor, şu kırk kill'i bir geçemiyorum. Evet arkadaşlar kırk kill beş bin dokuz yüz kırk dört hasarla çok güzel maçtı. Gene kırk kill'de kaldık ya. Bu kaçıncı kırk kill? Belki dört beş kere kırk kill aldık. Ulan bir çıkamıyoruz şunun üstüne ya. Kaldı böyle. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın on dört sırada tekrardan Diewro YouTube kanalında sizlerleyiz. Haydi görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Haydi bakalım.